Evet, AGRT'nin çok kıymetli izleyicileri, bu akşamki Gönül Gözünden programına başlarken hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetlerimizle selamlıyoruz. Yine bir görme engelli muhterem birini konuk ettik. Sohbet yapacağız, dertleşeceğiz. Arada ilahiler söyleyeceğiz. Siz izleyicilerimizi hoşnut edebilirsek o zaman da mutlu olacağız inşallah.
İnşallah.
Evet, konumuza hoş geldin diyorum Sayın Ahmet ÇİNKILIÇ.
Hoş bulduk efendim.
Evet, Ahmet, şimdi öteden beri programımızda biz konuklarımıza kendinizi bir tanıtın diyoruz. Bu manada sen de kendini tanıtırsan şöyle bir kısaca izleyicilerimiz de kimi dinlediklerini daha iyi bilir ve anlarlar. Buyurun.
Efendim, sayın izleyicilerim, ben Hatay Kırıkhanlıyım. Görme engelliyim. Efendim, 67 yaşındayım, emekliyim ve İsrafil Beyefendinin daveti üzerine ben de buraya geldim. Efendim, kendimi tanıtmak istiyorum. Evliyim. Şu anda Eryaman'da ikamet etmekteyim.
Ankara'da Eryaman'da ikamet ediyorsun.
Ankara Eryaman'da ikamet etmekteyim.
Evet.
Bu kadar.
Evet. Evet, teşekkür ederim. Peki Ahmet, gözlerini ne zaman kaybettin? Doğuştan mı? Hani klasiktir, sorarlar hep bize.
Efendim, ben gözlerimi doğuştan kaybettim.
Anadan bile. Evet.
Önceden sağımı solumu görürdüm. Efendim, arabaları görürdüm, siyahı beyazı ayırt ederdim.
Hı.
Ama yaştan ileri, herhalde yaştan mı şu anda gözlerimi yavaş yavaş kaybediyorum. Görme oranım bitiyor.
Yani demek ki senin engelin doğuştan varmış.
Doğuştan efendim, evet.
Giderek de görme azalınca total duruma gelmiş olmuşsun.
Evet.
Sağlık olsun. Yani hayat böyle de devam ediyor.
Tabii ki. Şikayetim yok çok şükür. Evet.
Dolayısıyla hayatın yani akışı içerisinde engelli olmak, sağlıklı olmak hepsi bir kaderdir.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Biz bu kaderi yaşıyoruz.
Tabii ki.
Rabbimize de şükrediyoruz tabii.
Bin kere şükür.
Ahmet, senin iyi ilahi söylediğini duydum, biliyorum. Ve sesinin güzel olduğuna tanık oldum, dinledim. Dinleyicilerimize de bir ilahi dinleterek sohbetimize devam edelim diyorum.
Tabii ki.
Evet, buyurun. Gönlünüzden ne geçiyorsa.
Kani Mevlam nasip etse, varsam ağlayo ağlayo. Kani Mevlam nasip etse, varsam ağlayo ağlayo. Medine'de Muhammed'i görsem ağlayo ağlayo. Medine'de Muhammed'i görsem ağlayo ağlayo. Teni yapışsa elime, lebbeyk eylerse dilime. Teni yapışsa elime, lebbeyk eylerse dilime. İhram bezini belime, sarsam ağlayo ağlayo. İhram bezini belime, sarsam ağlayo ağlayo. Hüccac döner yana yana, ciğerim döndü yana. Hüccac döner yana yana, ciğerim döndü yana. Şol zemzemden kana kana, içsem ağlayo ağlayo. Şol zemzemden kana kana, içsem ağlayo ağlayo. Her tarafı taşlı kaya, el kaldırıp amin diye. Çevre yanı taşlı kaya, El kaldırıp amin diye, Arafat'taki Fatma'ya, dursam ağlıyor ağlıyor, Arafat'taki Fatma'ya, dursam ağlıyor ağlıyor. Akıtırlar hayvan kanı, esirgemez kimse canı. Akıtırlar hayvan kanı, esirgemez kimse canı. Arafat'ta koç kurbanı, kesem ağlıyor ağlıyor. Şol Mina'da koç kurbanı, kesem ağlıyor ağlıyor.
Eyvallah. Maşallah. Ahmet, yaşına göre sesin böyle nazar değmez inşallah.
Evet.
Sesin çok güzel.
Allah razı olsun.
Bu kadar bu yaşta bu ses herkeste bulunmaz.
Evet.
Bu bir Allah vergisi tabii. Ahmet, peki hayatı nasıl kazandın? Yani görme engellisin. Dolayısıyla belki bir okula gitmişsindir veya bir meslekle uğraşmışsındır. Buralardan bahsedelim biraz.
Şimdi hayatı nasıl kazandığımı size anlatayım efendim.
Evet.
Ben küçükken bazı analar babalar böyle bir görmeyen çocuklarını evde otur, evden çıkma, düşersin, ayağın kırılır, kolun kırılır, efendime söyleyeyim ayıptır, çıkma. Çıkartmazlar ama benim annem olsun babam olsun git oyna, git gez, git dolaş, oturma evde falan.
Hı.
Ben ondan sonra yani hayatımı şöyle kazandım. 12 yaşımdan 87 yılına kadar ben mahallede simit sattım.
Maşallah.
Kimseye muhtaç olmadan mahallede simit sattım. Ondan sonra Görme Engeller Derneklerinde çalışmaya başladım.
Girişimcisin yani.
Evet, Görme Engeller Derneklerinde bir yıl orada çalıştım. Ondan sonra rehabilitasyon merkezine gittim. Burada Sarayköy Görme Özürler Rehabilitasyon Merkezi var.
Evet. Evet.
Sene 89-90 yılları arasında temel eğitimimi aldım.
Evet.
Ondan sonra vali kanalıyla özel idareye girdim.
Evet.
Geçici işçi olarak özel idareye girdim. İşte 4 ay sonra tekrar geri çıkarıldım. Derneklerde çalıştım ta 2010 yılının sonuna kadar. Emekli olduktan sonra işi bıraktım.
Evet.
2014 yılında evlendim.
Evet.
Ondan sonra
2014'e kadar geç kalmışsın Ahmet.
evet,
Yani
evlendim. Evlendikten sonra zaten 93 yıl, 2023 yılında 6 Şubat'ta deprem oldu. Biz de depremden buraya geldik. Ankara'ya taşındık. Şu anda Ankara'dayım efendim.
ha, depremzedesin aynı zamanda.
Evet, ben depremzedeyim efendim.
Evet. Rabbim bir daha göstermesin öyle afetleri.
Amin, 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 amin.
Rabbim ülkemizi, milletimizi korusun.
Evet, evet.
Bu tür afetlerden, belalardan, musibetlerden korusun.
Amin, amin. Yani gören bilir.
Yani evet, çok ağır bir imtihandı.
Evet, hatta ben biz sobalı evde kalıyorduk.
Evet.
Soba yanıyor cayır cayır. Allah bizi korudu.
Evet.
Allah bizi korudu, yoksa soba üzerimize devrilseydi şu anda biz dünyada yoktuk.
Evet. Nasıl, kurtuluşunuz nasıl oldu orada?
Kurtuluşu vallahi kurbanım Allah'a kurtulduk.
Ha, kaçıncı katta oturuyordun? Nasıl?
Ben ki müstakil ev.
Evet. Ha.
Apartmanda olsaydı belki de apartman yıkılırdı ama müstakil ev olduğu için yıkılmadı ev, yıkılmadı.
Evet. Evet.
Kurtulduk.
Çok şükür.
Evet, çok şükür.
Yani buralar
Ama şu anda buradayız. Ama ben Ankara'dan memnunum.
iyi. Eyvallah.
Ankara'ya da alıştım.
Evet.
Evet, memnunum.
Derneğe gidip geliyorsun. Anadolu Engeller Birleşme.
Evet. Tabii tabii. Oraya üyeyim zaten.
Evet.
Üye oldum.
Evet. Biliyorsun o derneğin kurucusu da
Biliyorum Burhan Bey, Burhan Gümrükçü kardeşimiz.
şu anda başkanı o.
Evet, biliyorum
Kurucusu da
üyeliğimi kabul etti sağ olsun.
biziz.
Üyeyim şu anda.
Evet. Peki. Şimdi bu arada demin söylediğin şey, ilahi Yunus Emre'den miydi? Galiba ki o bir tane daha alalım burada.
Evet.
Şu hüzünlü geçmişimize temas ettik.
Tamam. Tamam, bir ilahi okuyorum. <clears throat>
Bakalım şimdi.
Aşık oldum canı dilde Muhammed'e, Muhammed'e. Aşık oldum canı dilde Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam layık eyle Muhammed'e, Muhammed'e, Mevlam layık eyle bizi. Muhammed'e, Muhammed'e.
Yani sen şimdi dernekte biz hatim duasını bağışlarken o arada bir Ahmet bir ilahi oku denildiği zaman sanki teybin tuşuna basmış gibi hemen.
Evet. Evet, okuyordum, evet, doğru.
Dolayısıyla
Canım kurban olsun senin yoluna, adı güzel kendi güzel Muhammed. Canım kurban olsun senin yoluna, adı güzel kendi güzel Muhammed. Gel şefaat eyle Kevser kuluna, adı güzel kendi güzel Muhammed. Adı güzel kendi güzel Muhammed. <clears throat> Gel şefaat eyle Kevser kuluna, adı güzel kendi güzel Muhammed. Adı güzel kendi güzel Muhammed. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem.
bu programda burası gönül gözünden dedik.
Evet. Evet.
Gönül gözüyle görenleri ekseriyetle konuk ediyoruz ve sen de bunlardan birisin ama diyelim ki bugün bir verimsizlik var, bir forumsuzluk var ama bir başka programda daha verimli olabiliriz.
Evet, evet. Var. Evet. İnşallah. İnşallah.
O zaman daha güzel bir şey çıkarabiliriz ama şimdi
İnşallah. Evet, doğru.
izleyicilerimiz bizi şu anda izliyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bu programda sizi bir tanıyalım esasında. Yani detaylı tanıma. Mesela sen görme engelliler okuluna gittin mi, okudun mu? Orada sadece rehabilitasyona mı gittin?
Yok, 92 yılında Gaziantep Görme Engelliler Okulu'na gittim.
Kurs gördüm. İlkokul diplomamı oradan aldım.
Evet.
Santral bonservisimi de oradan aldım.
Evet.
O okuldan aldım. Ama işe giremedim maalesef.
Yani o zaman çabalarınız varmış demek ki. Bir eğitimle alakalı bir girişimleriniz var.
Vardı ya, vardı. Ya. Evet.
Ama sonu gelmemiş eğitimin.
Evet, doğru.
Şurada bir yani görme engellilerin başarılı olabilmeleri hususunda senin tavsiyen ne olur? Bizden sonraki nesile ne söyleyebiliriz?
Vallahi görme engellilere diyorum ki kendi kendilerini kazandırsınlar, çalışsınlar, okusunlar. Efendime söyleyeyim, köşede oturmasınlar.
Yani tembel olmasın.
Azimli olsunlar. Tabii tabii tembel olmasınlar. Azimli olsunlar efendim.
Peki, biraz önceki sohbetimizde yayından önce bir şiirden bahsettin. Onu hatırlıyor musun? Hani kendi yazdığın
He.
ve daha beteri var diyordun. Neydi bu?
Şey.
Baston bizim yolumuz diyordun.
He. <clears throat> O şöyle, o türkü, o görmeyenleri anlatan bir türkü.
Evet.
Kimse kimseye denk değil, beterinde beteri var. Kimse kimseye denk değil, beterinde beteri var. Dünya sana direk değil, beterinde beteri var. Beterinde beteri var. Görmese de gözlerimiz, beyaz baston rehberimiz, onunla kalkar engelimiz, beterinde beteri var. Azmetmenin sonucuyla, başarmanın kuvancıyla, okuruz parmak ucuyla, beterinde beteri var. Okuruz parmak ucuyla, beterinde beteri var. Her insan engele aday, geçen güne eder bay bay. Her insan engele aday, geçen güne eder bay bay. Belli değil daha çok say, beterinde beteri var. Beterinde beteri var. Görmese de gözlerimiz, Beyaz baston rehberimiz, onunla kalkar engelimiz. Beterinde beteri var. Azmetmenin sonucuyla, başarmanın kuvancıyla, okuruz parmak ucuyla. Beterinde beteri var. Okuruz parmak ucuyla, beterinde beteri var.
Evet. Allah beterinden korusun.
Amin. Amin.
Şimdi burada bana çağrışım yaptıran şeyler oldu. Okuruz parmak ucuyla dedi.
Yani kabartma yazı, kabartma yazı.
Şimdi, evet, şimdi bunu izleyicilerimiz bilmeyebilir.
Yani
Yani görme engellilerin okullarda okuduğu alfabe Braille alfabesidir.
evet. Hı-hı. Braille alfabesi doğru.
Bu kabartmadır.
Hı-hı.
Onu parmaklarımızla okuruz demek istiyorsun. Onu anlatıyorsun orada.
Evet tabii ki.
Beyaz baston da zaten görme engelinin yolunu gösteren aygıttır.
Hı-hı. Evet.
Burada da buna temas etmişsin. Çok güzel.
Doğrudur, doğrudur.
İyi bir anlattın oradaki bu şeyi ama ben bir de şunu söyleyeyim. Hani beterinde beteri var diyorsun ya, Rabbim herkesi beterinden korusun.
Evet. Amin, amin.
Burada bir dua etmemiz gerekiyor.
Amin.
Benim yaşadığımda bir şey var. Ben Erzurum'da dernek başkanı iken derneğe insanlar gelirdi, giderdi tabii.
Evet.
Bu arada üniversite öğrencileri gelirdi. Üniversite öğrencileri gerek tez yazmak için, gerek ders ödevi yapabilmek için gelir bize sorarlardı. Bir grup öğrenci gelmişti yine bir gün. Dedi ki bir tanesi, bir kız çocuğu öğrenci, başkanım dedi, siz kendinizden daha beter birini görüp de şükrettiğiniz oldu mu diye sordu bana.
Evet, evet.
Tabii ben anladım onun ne demek istediğini. Yani benden beter işte hem görmüyor hem duymuyor ya da hem ayağı yok, şu böyle bir takım benden daha ağır engelli olması ve ona görüp de ona göre de benim şükretmem gerekiyor anlamında bir soru yöneltti bana ama Ben onun tabii beklentisi doğrultusunda cevap vermedim.
Evet. Evet.
Tam aksine tabii dedim. Benden beter birilerini çok görüp de şükrettiğim oluyor dedim. Nasıl yani dedi çocuk. Hem de yazıyor notuna. Dedim ki adam gözleri görüyor ama yıllarca bir dükkanın, bir mağazanın önünden geçmiş, kafasını kaldırıp da okumamış ve oranın adını bilmiyor.
Evet.
Böyle gören körleri gördüğüm zaman ben kendi körlüğüme şükrediyorum. İşte bunlar benden daha beter. Yani asıl kör cahil kördür, cehalettir.
Doğrudur. Yok.
İlim ışığıyla aydınlanan insan kör değildir diye bir slogan yapmıştık o zaman.
Aynen.
Acizane İsrafil Bayrakçı olarak Erzurum'da bunları topluma anlatırdık. Dolayısıyla işte yani söylediğinizden bu aklıma geldi. Bu anekdotu da aktarmak istedim. Tabii bizi izleyenler sağlıklı insanlar genelde olur.
Evet.
Ben herkese sağlık diliyorum. Dolayısıyla yani biz de bir engelli adayız derler her zaman. Ama ben aday olmalarını istemiyorum. Ha, engel çok mu kötü bir şey? Hayır, değil.
Yok canım.
Ama hiç kimse de engelli olmaya heves etmesin.
Yok.
Dolayısıyla bizimkisi bir kader olgusudur. Takdiri ilahidir bu. Biz ona iman etmişiz ve böyle yaşamayı ve böyle de hayatı sürdürmeyi kendimize bir mutluluk adlederiz. Onun için kimseye de bu manada <laughs> herhangi bir şeyimiz yok, sistemimiz yok.
Doğru, doğrudur.
Cenab-ı Hak'la bizim işimiz, daima ona şükrederiz ve yani verdiklerine ne diyeyim, rıza makamında olduğumuzu arz etmeye çalışıyorum. Yani bizim herhangi bir sıkıntımız yok. Kadere iman etmiş insanlarız. Vesselam. <laughs> Burada bunu noktalayalım.
Evet.
Peki ama şimdi sanırım süremizin de sonlarına geliyoruz ama unutmadığın bir ilahi aklına gelirse onu söyle. Daha sonra da sohbetimizi bitirelim inşallah.
Tamam. Mevlasına sadık olan, sabredip acıyla dolan, malı mülkü talan olan o Eyüp peygamberdir. Malı mülkü talan olan o Eyüp peygamberdir. Bin bir rıza cefa çeker, kaderine boyun büker.
Yüreğine sabır eken o Eyüp peygamberdir. Yüreğine sabır eken o Eyüp peygamberdir. Mevlam onu çok sevmişti, sabredenlerden demişti. Hak aşkıyla dolup taştı, o Eyüp peygamberdir. Hak aşkıyla dolup taştı, o Eyüp peygamberdir. Bin bir rıza cefa çeken, kaderine boyun büken, yüreğine sabır eken o Eyüp peygamberdir. Yüreğine sabır eken o Eyüp peygamberdir. Şeytan onunla uğraştı, Eyüp imtihanı açtı. Hak aşkıyla dolup taştı, o Eyüp peygamberdir. Hak aşkıyla dolup taştı, o Eyüp peygamberdir. Bin bir rıza cefa çeken, kaderine boyun büken, yüreğine sabır eken o Eyüp peygamberdir. Yüreğine sabır eken o Eyüp peygamberdir. Ne evlat kaldı ne malı, kırıldı gönlünün dalı. Yüce Rahman'a sevdalı, o Eyüp peygamberdir. Yüce Rahman'a sevdalı, o Eyüp peygamberdir. Bin bir rıza cefa çeken, kaderine boyun büken, yüreğine sabır eken o Eyüp peygamberdir. Yüreğine sabır eken o Eyüp peygamberdir.
Eyvallah. Rabbim rızasına nail etsin.
Amin.
Geçmiş peygamberlerimize de Rabbim rahmet eylesin.
Amin.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine de bizleri nail eylesin. İzleyicilerimizi de tabii. Evet Ahmet, bize söyleyeceğin veya izleyicilerimizin duyması gereken söyleyeceğin bir şeyler var mı? Bunları da alalım.
Efendim, izleyicimizle bizi dinledikleri için çok çok teşekkür ediyorum diyorum.
Evet.
Yani o kadar diyorsun peki.
Evet.
Depremzede olduğunu söyledin.
Söyledim.
Efendim Ankara'da gelip Eryaman'da oturduğunu da söylemiş oldun.
Evet.
Anadolu Engellileri Birleştirme Derneği'nin üyesi olduğunu da ayrıca belirtmiş oldun.
Evet. Evet.
Peki buradan arkadaşlara saygılar, selamlar gönderiyorsun galiba.
Herkese saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Evet. Peki biz de tabii ki AGRT'nin çok kıymetli izleyicilerine saygı, sevgi, selamlarımızı gönderiyoruz. Ve bugünkü programın da böylelikle sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir daha sonraki programda buluşmayı ümit ederek herkesi Allah'a emanet ediyoruz.